Herkese selam. Excel'deki o upuzun, karmaşık formüller hiç gözünüzü korkuttu mu? Hani böyle baktığınızda bu da ne dediğiniz anlar? İşte bugün o formüllerin sırrını hep birlikte çözeceğiz. En karmaşık görünen formülleri bile ne kadar basit parçalara ayırabildiğimizi göreceksiniz. Mesela şuna bir bakın. İlk bakışta sanki bir gizli kod gibi duruyor, değil mi? Çoğumuz böyle bir formül zinciri gördüğümüzde içimizden bir aman tanrım deriz. Ama size bir sır vereyim mi? Aslında hiç de göründüğü kadar karmaşık değil. Evet, o formül kabusu, o kafa karışıklığından aydınlığa çıkma zamanı geldi. Hiç merak etmeyin, şimdi o gizli kodu alacağız ve adım adım gayet anlaşılır parçalara ayıracağız. Çünkü olay şu, bu bir sır ya da bir büyü değil. Bu sadece birkaç basit kuraldan oluşan bir set. Şöyle düşünün, hani Legolarla bir şeyler inşa edersiniz ya, işte bu da aynen öyle. Her parçanın belli bir yeri var ve biz şimdi o parçaları doğru yerlere koymayı öğreneceğiz. Peki nedir bu kurallar? Aslında bütün o devasa formüllerin temelinde Excel'in 3 tane altın kuralı yatıyor. Bu 3 kuralı anladığınız anda inanın bana her şey çok daha anlamlı gelmeye başlayacak. Kural 1. Her şey eşittir işaretiyle başlar. Nokta. Kural 2. Açtığınız her parantezi kapatmak zorundasınız. Bir tane açtıysanız bir tane de kapatacaksınız. Excel bu konuda affetmez. Ve kural 3. Eğer formülün içinde Ankara gibi bir metin kullanacaksanız onu mutlaka çift tırnak içine almalısınız. Sayılar için değil bakın, sadece metinler için. İşte o üçüncü kuralın en net hali bu. Bakın solda Ankara yazarken tırnak içinde ama sağda 100 yazarken tırnak yok. Çünkü Excel için biri metin, diğeri sayı. Bu ayrım çok ama çok önemli. Tamamdır, teoriyi anladık. Şimdi ellerimizi kirletme zamanı. Gelin bu kuralları kullanarak adım adım kendi iç içe formülümüzü birlikte inşa edelim. Amacımız ne? Gayet basit. Bir listemiz var diyelim. Eğer o listedeki en büyük sayı 50'den fazlaysa listedeki bütün sayıları toplayacağız. Eğer değilse ekranda sadece kocaman bir sıfır göreceğiz. Bu kadar. Peki nereden başlıyoruz? Bir eğer durumumuz var değil mi? Eğer şöyleyse şunu yap. Excel'de bu işin kralı eğer fonksiyonudur. O yüzden hemen eşittir eğer yazıp parantezimizi açıyoruz. Formülümüzün ana iskeletini kurduk bile. Şimdi eğerin içine ilk misafirimizi alıyoruz. Koşulumuz neydi? En yüksek sayı. Peki Excel'de en yüksek sayıyı hangi fonksiyon bulur? Tabii ki max fonksiyonu. Hemen eğerin içine max yazarak aralığımızı belirtiyoruz. Böylece ilk iç içe işlemimizi yapmış olduk. Tamam, max bize en yüksek sayıyı verdi. Ama işimiz bitmedi. Şimdi o sayıyla ne yapacağımızı söylememiz lazım. Excel'e diyoruz ki, bak bakalım bu bulduğun en yüksek sayı 50'den büyük mü? İşte o büyüktür 50 ifadesini ekleyerek testimizi tamamlıyoruz. Artık Excel neyi kontrol edeceğini biliyor. Süper. Peki, diyelim ki cevap evet, sayı 50'den büyük. O zaman ne yapacağız? İşte ikinci misafirimiz topla fonksiyonu sahneye çıkıyor.
Excel'e talimatımız net. Eğer cevap evet ise o zaman o aralıktaki her şeyi topla. Ve son dokunuş, ya cevap hayır ise, yani en büyük sayı 50'den büyük değilse, o zaman da dedik ki sadece 0 yaz. Ve en son en başta açtığımız eğer'in parantezini kapatıyoruz. Ve bitti. O korkutucu görünen formülü birlikte adım adım yazdık. Şimdi size her şeyi değiştirecek bir bakış açısı sunacağım. Hani o aha dediğiniz anlar vardır ya, işte o ana geldik. Mini formül zihniyetiyle tanışın. Bu zihniyetin olayı şu. İç içe yazdığınız her bir fonksiyonu kendi küçük, bağımsız dünyası olan bir kutu gibi düşünün. Mesela eğer formülünün içindeyken bir topla fonksiyonu açtığınızda bir anlığına eğeri unutup sadece toplanın dünyasına giriyorsunuz. Toplanın işi bitip parantezini kapattığınızda o kutu kapanıyor ve size bir sonuç veriyor. Sonra ana formülünüze yani eğere geri dönüyorsunuz. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Bakın, formülümüzdeki mak ve topla sanki parantezler içinde ayrı paketler gibi duruyor. Her biri kendi işini yapıyor, sonucunu üretiyor ve bu sonucu bir üstündeki eğer fonksiyonuna al, bununla devam et der gibi veriyor. İşte bu kadar basit. İyi de bütün bu çabaya ne gerek var? Neden bu kadar önemli? Çünkü bu Excel'in asıl gücünü açığa çıkarmanın anahtarı. Gelin bakalım bu size ne kazandıracak? Bunu öğrendiğinizde her gün yaptığınız o sıkıcı, tekrar eden işleri otomatik hale getirebilirsiniz. Manuel veri girerken yaptığınız hatalara veda edersiniz. Kısacası çok daha hızlı ve verimli çalışmaya başlarsınız. Artık sadece veri giren değil, veriyi konuşturan, dinamik tablolar inşa eden biri olursunuz.
Peki, şimdi bir düşünün. Bu yeni bilgiyle ilk olarak hangi karmaşık ve zaman alan işinizi otomatikleştireceksiniz? Hangi raporu tek bir formülle halledeceksiniz? Düşünün, çünkü bu güç artık sizin elinizde.